Deepika Singh hakkında 10 bilinmeyen. Aktör olma hayalinin peşinden koşarken anne ve babasından inanılmaz bir sevgi ve destek alan güzel oyuncu Deepika Singh, Star Plus'taki ilk dizisi Diya Aur Baati Hum Can Yoldaşım'daki oyunculuk yetenekleriyle izleyicileri büyüledi. Dizinin yönetmeni Rohit Raj Goyal ile birbirlerine aşık olan çift evlendi. Hayranları ise Deepika Singh hakkında bilgi sahibi olmak istiyor. İşte Deepika Singh hakkında 10 bilinmeyen. 1. Oyuncu olmadan önce Deepika Singh iş için mücadele ederken zor bir zaman geçirdi. Çoğu zaman geceleri hiçbir şey yemeden uyudu ve bazen para biriktirmek için soğuk sütunda uyudu. 2. Can Yoldaşım'daki Sandhya karakteri gibi eğlenceyi seven ve hareketli olan Deepika, gerçek hayatta kendinden emin ve bağımsızdır ve hayatı kendi şart ve koşullarına göre yaşar. 3. Deepika marka takıntılı biri değildir. Kendine ne yakışırsa onu giyer. 4. Güzel oyuncu en çok Ram Kapoor ve Barun Sobti ile bir dizide başrolde yer almak istiyor. 5. Çocukken Deepika çok çalışkan bir kızmış. 6. Deepika'nın nerede oturduğu da merak konusu. Oyuncu Mumbai'de Mira yolunda oturuyor. 7. Eğer bir aktör olmasaydı pazarlama bölümünü okuyan oyuncu babasına konfeksiyon işlerinde yardımcı olurmuş. 8. Deepika Kuzey Hindistan yemeklerini çok seviyor, özellikle chole bhaturi'yi. 9. Deepika'nın en sevdiği kolay yemek dal ve pilav. 10. Deepika Singh seyahat etmeyi de çok seviyor. En sevdiği seyahat yeri İngiltere.